Bu Vüslat Kongresi için 81 vilayetimizden salonumuzu teşrif eden tüm kardeşlerime Ankara'ya hoş geldiniz diyorum. Yurt dışından teşrif ederek bu mutlu günümüzü bizlerle paylaşan misafirlerimize ayrıca hoş geldiniz diyorum. AK Parti yolu da kaderi de ülkemizde ve milletimizle bütünleşmiş bir partidir. Tabii en büyük teşekkürü, en büyük şükranı, en büyük takdiri 80 milyonun tamamıyla milletimiz hak ediyor. Kardeşlerim, bundan yaklaşık 3 yıl önce 27 Ağustos 2014 tarihinde yine bu salonda sizlere her bitiş yeni bir başlangıçtır diyerek helalleşerek ayrılmıştık. Hatırlayın o günü. Tabii bu sadece hukuki bir ayrılıktı. Gönüllerimiz hiçbir zaman ayrı düşmedi. Sevinçlerimizi de, hüzünlerimizi de hep tek yürek, tek kalp olarak yaşadık. İşte şimdi de tam 998 gün sonra yine aynı salonda, evet, nerede kalmıştık diyerek yeniden bir aradayız. Cumhurbaşkanlığına aday olurken bunun bir hatime değil, Fatiha olduğunu, yeni bir başlangıç olduğunu ifade etmiştik. Bugün bir kez daha besmelemizi çekiyor, Fatiha'mızı okuyor, daha büyük hedefler için daha çok çalışmak üzere yeni bir başlangıç yapıyoruz. Milletimizin dudaklarından dökülen hayır dualarına en az sandıkta kullandığı oy kadar önem verdiğimiz için 16 yıldır sürekli büyüyerek, güçlenerek bugünlere geldik. Eğer 16 yıl sonra dahi hala AK Parti nedir diye soranlar varsa AK Parti işte budur. 2001 yılının Ağustos ayında AK Parti'yi kurarken isminden ve programından başlayarak partimizi her şeyiyle milletimize hizmetkar olacak bir anlayışla dizayn ettik. Türkiye'de kuruluşu tepeden tabana doğru değil, tabandan tepeye doğru gerçekleştirilmiş ilk ve tek parti AK Parti'dir. Bunun için AK Parti milletin partisidir diyoruz. Kuyrukları hatırlayın. Benzin kuyruklarını hatırlayın. Gaz yağı kuyruklarını hatırlayın. Yağ kuyruklarını hatırlayın. Ekmek kuyruklarını hatırlayın. Şu salonda belki de salonun yarıya yakını bu kuyrukları hatırlamıyor. Ama biz diyoruz ki hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Bunu bildiğimiz için hatırlatmakta fayda var. En ağırı 28 Şubat müdahalesi sebebiyle demokrasimiz ağır yaralar almıştı. Vesayet güçlerinin kıskacındaki siyasi partilerin temsil ettikleri milli iradeyle irtibatları neredeyse tamamen kesilmişti. Devletle siyaset ve siyasetle ahlak arasındaki ilişki kirlenmişti. Bu yüzden milletimiz istikrar istiyordu. Milletimiz güven istiyordu. Milletimiz huzur istiyordu. Milletimiz inancından kıyafetine, dilinden meşrebine her konuda özgürlük istiyordu. Milletimiz hizmet istiyordu. Yatırım istiyordu. Milletimiz yarınından kaygı duymak değil, geleceğinden emin olmak istiyordu. Milletimiz devletinin vesayet güçlerine değil, kendisine hizmet edilmesini istiyordu. Geçtiğimiz 15 yılda Türkiye'nin gündemi değişmiştir. Öncelikleri değişmiştir. Sıkıntıları